Evet, öncelikle ara modelimizden başlayalım. Bakın, bir tane zürafa yapıyorum. Yine bir tane daha, toplamda iki zürafa yapmış oluyoruz. Ve ilk yaptığım zürafanın içinden iğnemi battım ve ipimi ilk yapmış olduğum zürafanın içine aldım. Hemen tekrar aynı zürafadan battım ve buraya bir tane pırpır yaptım. Pırpırınız çok büyük de değil, çok küçük de olmasın. Evet, hemen yan zürafaya geçiyorum. Tek kalan zürafamızın üzerine tekrar ipimi aldım ve hemen yine aynı yerden batıp buraya bir pırpır daha yaptım. Evet, bakın hemen yazmamın üzerindeki zürafaya döndüm. İpimi şöyle dikey bir şekilde aldım. Ara model çalışmamız bu şekilde. Şimdi toplamda 12 tane zürafa yapalım. Evet, 12 tane zürafa yaptım. İpim az kalmıştı. Burada size ip eklemeyi de şöyle kısaca göstereyim. 2, 4, 5. Geriden 5. zürafamıza yeni ipimi şu şekilde ekliyorum. 2, 4, 5. zürafamıza bakın. Battım. 1, 2 doladım. Kalıntı ipimi diğer tarafa yöneltmiştim zaten aradan. Bu şekilde yeni ipimi ekledim. Kalan ipimizi arada. Evet, bu şekilde ipimi ekledim. Hemen yan zürafaya geçiyorum ve zürafa yaparak devam ediyorum. Bu sıramızda 4 zürafamız kaldı. Tekrar bakın ilk yaptığım zürafanın içine aldım ipimi. Hemen yine zürafa yaparak devam ediyorum.
Bu sıramızda da 3 zürafamız kaldı. Tekrar sıra başına alıyorum ipimi ve hemen yine zürafa yapmaya devam ediyorum. Tekrar bakın 2 zürafamız kaldı. Sıra başına alıyoruz ipimizi ve tek kalacak olan zürafamızı zürafa büyüklüğünde değil daha büyük şöyle bir yuva oluşturuyoruz. Bakın bu şekilde yeterli. Evet, hemen ipimizi yuvamızın içine alıyorum ve ipimi sonuna kadar, bakın şöyle sonuna kadar aldım ve sabitledim. Şimdi 5 tane yuvamızın içine 5 tane pırpır yapalım. Orta boy şöyle pırpırımız bu boyutta 1, 2, 3, 4 ve son olarak 5. pırpırımı yaptım. Şimdi ilk yapmış olduğum pırpırın içinden iğnemi aldım. Bakın ipimi iğnemin üzerinden aldım, sabit ipimi. İğnemdeki çiftli ipi ise iğnemin altından üzerine doğru doladım. Buraya şöyle orantılı bir şekilde ipimi tüm pırpırların üzerinden atlatarak ipimi ilk pırpırın içine düğümledim. Hemen geçtiğim pırpırın içinden tekrar iğnemi battım ve buraya yine şöyle orta boy bir pırpır yaptım. Evet, tüm pırpırların içinden zürafa yaparak devam ediyorum. Yaprak çalışması yapıyoruz bu bölümde. Evet, bakın tüm pırpırların içine Zürafa yaparak devam ettik. 4 tane zürafamız oluştu. Hemen ilk yapmış olduğum zürafanın içine geri dönüyorum. Ve geçmiş olduğum zürafanın içinden tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde hemen yine zürafa yaparak devam ediyorum. Tekrar ipimizi sıra başına alıyoruz. Bu şekilde tek zürafa kalana kadar yapalım. Evet, tek kalan zürafamıza kadar devam ettik yaprağımızı. Evet, tek kalan zürafamızın üzerine aldım ipimi ve tekrar aynı zürafadan batıp buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırım biraz küçük attım. Hemen düzeltiyorum. Evet. Şimdi her bir zürafadan, alt zürafadan batarak şöyle bakın, ipimi yuvama kadar indireceğim. Bu şekilde her bir alt zürafaya batarak. En son yapmış olduğum pırpırın içinden de batıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi yuvamın içine iğnemi battım ve ipimi buraya dik bir şekilde, bakın şu şekilde ipimi aldım. Şimdi buraya iki tane zürafa yapalım. 1 ve 2. İlk yapmış olduğum zürafanın içinden battım ve ipimi ilk zürafanın içine aldım. Hemen aynı zürafanın içinden tekrar batıyorum ve buraya bir zürafa daha yapıyorum. Bakın hemen diğer ikinci zürafama geçiyorum.
Ve geçmiş olduğum ikinci zürafanın içinden tekrar batıp buraya bir zürafa daha yapıyorum. Ve zürafa sayımı 3'e çıkardım. Tekrar ipimi şöyle sıra başına alıyorum. Ve yine aynı şekilde geçmiş olduğum zürafanın içinden tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Hemen yan zürafaya geçiyorum. Ve son zürafamıza da geçtim. Tekrar en son geçmiş olduğum zürafanın içinden tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Ve zürafa sayımı 4'e çıkartıyorum bu sırada. Şimdi hemen bakın ipimi yuvamın içine tekrar sabitliyorum bu şekilde. Evet, modelimizin alt yeşil kısmı çalışması bu şekilde. Bakın zemindeki yazmanın üzerindeki zürafaya inmek için yine oluşturduğumuz dağın her bir alt zürafaya batarak bu şekilde zemindeki zürafamızın üzerine ipimizi indiriyoruz. Evet. Yine 7 tane zürafa yapıp hatta 9 zürafa yapıyoruz. 2 zürafamızı ara modelimiz için kullanıyoruz. Ara modeliyle modelimizin arasında 7 zürafa kalıyor. Evet. Şöyle iki modelimin aralığını göstereyim. Bakın bu şekilde. Şimdi modelimizin çiçek kısmına geçelim. Evet, krem rengi ipimi aldım. Şimdi şuradan bir ikinci zürafadan iğnemi battım ve krem rengi ipimi buraya düğümlüyorum.
Hemen yanındaki zürafaya geçiyorum ve zürafa boyutunda bakın bu şekilde tekrar oluşturduğum zürafanın içinden iğnemi battım ve ipimi zürafamın sonuna kadar aldım. Yani burada küçük bir yuva oluşturmuş olduk. Şimdi bu yuvanın içine 5 tane pırpır yapalım. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Bu boyutta pırpırlarımız yeterli. Bakın 1, 2, 3, 4 ve son olarak 5. pırpırımı yaparken çift doluyorum. Siz de başlangıçta ve bitişte çift dolamayı unutmayın. Evet, iyice hemen bakın ipimi çektim, sıklaştırdım. 5 tane pırpır yaptık burada. Şimdi üst renkli ipimizi alalım. Evet, bakın şöyle koyu nar çiçeği rengim. Ekranda biraz bulanık. Şöyle netleştireyim. Evet, şimdi şurada son kalan bakın sondaki zürafamıza iğnemi battım ve ipimi buraya düğümlüyorum. Şu şekilde düğümledim ve hemen ilk pırpırımızın içinden iğnemi aldım ve ipimi şöyle şu boyutta geçiş bırakırsanız yeterli. Her bir pırpırın üzerine ipimizi dolanıyoruz bu şekilde. Bakın son pırpırımıza. Evet, şimdi tekrar bakın burada da son kalan zürafamızdan iğnemi aldım ve ipimi yine aynı şekilde Bakın bu şekilde ipimi geçiş yaptım. Şimdi bakın atlattığım ipin altından iğnemi aldım ve ipimi şu şekilde oluşturduğum yuvanın içine düğümledim. Ekranım yine, evet, ekranımı netleştirdim. Şimdi bakın yuvamızın içine bir tane şöyle küçük bir tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içinden iğnemi battım ve ipimi üzerine aldım. Hemen tekrar yuvamıza dönüyoruz. Buraya sinek kanadı yapmış olduk. Bir tane daha yapıyoruz aynı yuvanın içine. Bir tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın üzerine ipimi alıyorum ve hemen tekrar yuvamıza ipimizi alıyoruz. Evet, diğer yuvamıza şöyle ipimizi tam sıfır bir şekilde aldım ve aynı işlemi burada da yapıyoruz. Bakın bir tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın üzerine ipimi alıyorum ve hemen yuvamıza geri ipimi düğümlüyorum. Her bir gözlemenin içine ikişer tane sinek kanadı yapıyoruz. Evet. Ben kamera arkasında tamamlayıp dönüyorum. Her bir gözlemenin içine ikişer tane sinek kanadı yapıp dolduralım arkadaşlar. Evet, bakın modelimizi tamamladım. Modelimiz bu şekilde. Diğer rengimizi de kamera arkasında yaptım. İki modelimizin aralığı bu şekilde olursa fiyat konusu hakkında 85-90 TL'ye yapılacak bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İp numaralarımı görmediniz sanırım. Şöyle ip numaralarımı vereyim. Krem rengim 502. Şöyle mavi 761 kullandığım koyu nar çiçeği rengi 620, yeşil ise 728, etiketi düştü ama numarayı hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar, ütü yapmadım, sadece şu an çay içiyordum. Çaydanlık ütüsü yaptım. Dediğim gibi ipimiz kalıp gibi duruyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.